İstanbul polisi Formula bir pilotları kadar hızlı ve usta olacak. Emniyetin operasyonel birimlerinde görevli dokuz yüz kırk polise takip sırasındaki sürüş tekniklerini güçlendirmek için Formula pistinde özel dersler veriliyor. Hedef polislerin olduğu kadar vatandaşların da can güvenliğini olabildiğince az tehlikeye atmak.
Formula bir yarışlarının yapıldığı İstanbul Park Kompleksinde yankılanan bu fren sesleri usta yarışçılara değil İstanbul polisine ait. Bu silah sesleri ve yaşanan amansız kovalamaca polise verilen özel sürüş teknikleri dersinden. İstanbul Emniyeti'nin operasyonel birimlerinde görev yapan polislere yüksek güvenlikli sürüş dersleri veriliyor. Eğitime birçok operasyonu gerçekleştiren organize şube ekipleri de katılıyor.
İstanbul polisi Formula bir pistinin yanı başında, deyim yerindeyse asfalt ağlattı. dokuz yüz kırk polis burada üç gün boyunca fiziki takip ve kovalamalar konusunda sürüş teknikleri eğitim alacak.
Eğitimi Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık korumalarına da ders veren akademi sunuyor.
Emniyet mensuplarına e, güvenli ve emniyetli sürüş sonrası e, hassas sürüşleri burada öğretmeye çalışıyoruz. Yağmur, kar, buz, viyadük çıkışı gibi e, değişik zeminlerde de araç kullanma kabiliyetlerini geliştiriyorlar.
Amaç takipte aracın ve halkın zarar görmemesi.
Suçlulara da buradan aynı zamanda çok ciddi bir gözdağı da vermiş oluyorlar. E, çünkü e, arkadaşlarımız buradan e, o psikolojiyle ayrılıyorlar. Yani anketlerden biz bunu anlıyoruz. E, sürüş kabiliyetlerinin fevkalade yükseldiği noktasında görüşleri var.
Pratik dersler öncesinde polislere defansif sürüş, tünel bakışı, hız körlüğü ve sürücü davranışlarına ilişkin teorik bilgiler de veriliyor. Pratik eğitim ise zevkli olduğu kadar heyecanlı.
Ver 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 ver. Güzel, güzel.
Eğitim onar kişilik gruplar oluşturularak dört ay devam edecek.